Merhaba, bu videoda sana baş harfleri kebap olarak kodlanan programlı öğretim modelinden bahsedeceğim. Programlı öğretim modeli, psikolog Skinner'ın geliştirdiği ve öğrenmeyi kolaylaştıran bir öğretim modelidir. Bu modele göre öğrenme beş adımdan oluşur. Bu adımlara sırasıyla baktığımızda birincisi küçük adımlar. Peki nedir küçük adımlar? Öğrenilecek olan davranış veya bilgi küçük parçalara ayrılarak basitten karmaşığa doğru sıralanır. Her adım sırasıyla tek tek uygulanır. Örneğin matematikte tam sayılar konusunu öğreneceksin. Önce konuyu kendi içinde sırasıyla uygulayacağın küçük parçalara ayırmalısın. Daha sonra sırasıyla her bir konuyu çalışmalısın. Unutma, her parçayı çalışıp öğrendikten sonra kendine ufak ödüller vermelisin. Bu sayede bir sonraki aşamaya geçmek için motivasyon sağlarsın. İkincisi etkin katılım. Etkin katılım yaparak, yaşayarak ya da deneyip yanılarak öğrenmektir. Konuyu tam olarak öğrenmek için öğrenirken aktif olmalısın. Yani öğrenme etkinliğine katılmalısın. Örnek verirsek, tam sayılar konusunu çalıştın, şimdi soru çözümü aşamasına geldin. Soruları çözmek için ve yapamadığın soruları öğrenmek için öncelikle kendin çaba harcamalısın. Soruları öğretmene çözdürüp izleyici pozisyonunda kalmamalısın. Üçüncüsü başarı ilkesi. Öğrenme için en temel faktörlerden biri de pekiştirmedir. Başarılı her davranışını davranışının hemen arkasından pekiştirmelisin. Bu daha sonra o davranışı tekrar etme olasılığını arttırır. Örneğin deneme sınavında istediğin netlere ulaştığında kendini çok istediğin bir geziyi yaparak ya da çok istediğin fakat ertelediğin bir şeyi alarak ödüllendirebilirsin. Dördüncüsü anında düzeltme. Konuyu öğrendin ve sonrasında konuyla ilgili test çözdün. Testi bitirince doğru ve yanlışlarına hemen bakmalısın. Çünkü öğrendiğin konuyla ilgili sıcağı sıcağına geri bildirim alman konuyu yanlış öğrenmeni engeller ve yanlışlarını hemen görüp konuyla ilgili eksik kalan öğrenmelerinin hakkında bilgi sahibi olursun. Beşincisi bireysel hız. Öğrenmede bireysel farklılıklar vardır. Bu nedenle konuyu öğrenmek için ayıracağın zaman diğer öğrencilerden fazla ya da az olabilir. Konuyu çalışırken kendi hızını dikkate almalısın. Konuyu öğrenmek için fazla zaman ayırman gerekirse pes edip ben anlamıyorum diyerek çalışmayı bırakmamalısın. Belki de bu kebap öğrenme modeli tam sana göre. Denemeye var mısın?